Ben bu sefer ilk yorum yapmak istiyorum. Müsaade ederseniz arkadaşlar.
Tabii ki. Tabii ki.
Çorbanızı deniz suyuyla mı yaptınız?
Deniz suyu mu?
Çok tuzlu olmuş.
Çorbanın çeşnisinden kaynaklı biraz fazla kıvam, e, tuz oranı birazcık yüksek olmuştu. Biz de onu daha sonra unla ve sıcak suyla bağlayarak tereyağı ile birlikte içine ilave ettik.
Ve su ilave ettik.
Bu da bence tuz oranına baktığımızda şu anda olması gereken kıvam diye düşünüyorum. İlk seferki şeklinde ikram etseydik bu tuzlu olabilirdi ama şu anda tuzlu bir çorba olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Birkaç.
Kabul etmeyebilirsiniz. Zaten sizin kendinize göre bir damak tadınız olduğunu hepimiz biliyoruz. Bana göre tuzluydu.
Peki.
Çok ufak bir tane.
Ya bu...
Sebzeli çeşni tuz oranı bence hiç ayarlanmamış yani.
Peki bir şey soracağım.
Boğaz yakıyor.
Tuz bizim değerlendirmeye aldığımız ya da almadığımız bir şey diye söylüyorduk. Eksik olan tuzlarla beraber fazla olan tuz da aynı değerlendirmeye mi alınması gerekiyor? Bunu öğrenmek için soruyorum da daha sonra ben de yorum yaparken yanlış bir yorum yapmayayım.
Sebzeli sebzeli çeşni kullandın sanırım, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Sebzeli çeşni zaten yoğun tuzlu bir şey. Bu baharat tadını tabii ki de etkiliyor.
Kesin.
Sadece tuzdan bahsetmiyoruz. Zaten o oranı sizin ayarlamanız lazım.
İki defa orada eldeydi. Mesela tuzunu Tuğba Usta atmıştı. Ben de çeşnisini attım. O yüzden bir ayarsızlık oldu ama sonra onu dengelediğimizi düşünüyorum.
Şimdi orada denge kaçmış. Çorbadaki kaçan dengeyi söyleyeyim ben. Tuzu kapatayım ben.
Hı hı.
Tuzunu azaltmak için siz buna tekrar mercimek haşladınız mı?
Hayır.
Meyhane koydunuz, un kavurdunuz. Un kavurunca bu sefer sıvı da kattınız buna. Arttırdınız çorbayı. Bu sefer mercimek arka planda kaldı arkadaşlar. Meyhanesi çok bu çorbanın. Meyhane diye nitelendiriyoruz. O
Çok bir su ilavesi yapmadık aslında biz orada.
Çok az yaptık.
Su değil ama hani.
Dediğiniz yoruma katılıyorum. Sizin damak zevkinizle yorumladığınızda öyle ama ben hatta şefim de bu konuda sürekli bir şeyler atıştırıyorsun, yiyorsun dedi. Özellikle hepsini burada tadına baktım. Hatta bu e, karşıya da böyle aç karnımı doyurmaya çalışıyormuşum gibi de çıkabilir. Özellikle hepsinin tadına baktık ki burada sizler değerli yorumlarınızı yaparken bizler yanlış cevap vermeyelim diye. Ama çeşni konusunda damak zevkine göre biraz daha düşürülebilir. Beraber dengesi daha iyi sağlanabilir. Fakat ben tadıyla ilgili kısımda belki çeşniye katılırım. Fakat